Önemli bir dönemde yaşıyoruz. Gerçi her dönem önemlidir. Kendine göre şartları ve durumlar vardır. Fakat işte İslam dünyası için bir dağılma süreci, hani fetret devri denilen bir devri yaşıyoruz. Bu yüzyılı aşkın daha da fazla zamandır. Ve en önemlisi de hani kurtuluş için bir şey görünmüyor. En kötü tarafı bu. Yani daha evvelki dönemlerde, yani diyelim ki Moğolların, Haçlıların gelişi veya Haçlıların gelişinden sonra veya Moğolların gelişinden sonra ortalık yine toz dumandı. Bütün devletler yıkılmış, Müslümanlar sıkıntı içindeydi. Fakat o zaman bugünden bakınca en azından şunu görüyoruz. Toplum, yani İslam toplumu yerindeydi. Kişiler, Müslüman kişi, bireyler vardı. Hepsi bilgisiyle, sonra eylemiyle yerinde duran toplumun fertleri vardı. Yol gösterecek kişiler vardı, bilginler vardı. Yine de umutsuzluk da vardı ama işte bu umutsuzluğu o zamanın şartları içinde aştılar. Bir takım beylikler büyüdü, işte büyük devlet oldu. Selçuklar, daha sonra işte zaman zaman, yani İslam alemi her zaman geçirdiği krizi atlattı. Daha Sıffin ilk kriz, hani Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasındaki ilk krizden sonra işte zaman zaman kriz çıktı. İslam alemi çalkandı, sıkıntılar yaşadı fakat onu aştı. Aşarken de tabii o toplum yapısının sağlamlığı, kişilerin Müslümanlığının sağlamlığı birinci derecede rol oynadı. Şimdi bizim dönemde büyük bir kriz dönemi İslam alemi için, bir dağılma, bir fetret dönemi ve belki de en büyüğü tabii geçmişe göre. Böyle olduğuna göre burada sıkıntıyı büyüten bir takım unsurlar var. Birincisi, Uzun sürdü. Kişiler, o bireylerin o sağlamlığı da maalesef yavaş yavaş çözülmeye başladı. Toplum o güçte değil. İnsanların birçok aklında birçok fikir var. Hani bir kurtuluş belki isteniyor fakat o kurtuluşun bilinci ve yolu üzerinde de bir ittifak yok. Bir de teknolojinin ilerlemesi sebebiyle düşman dediğimiz bu İslam toplumunu böyle paramparça eden, dıştan, içten çökerten düşmanların da elinde büyük korkunç silahlar var. Maddi silah kadar daha da önemlisi manevi silahlar. Yani diyelim mesela medya, gazete, ajans. Her an içimize atılan fitneler, istihbarat ajanları var şeyin içinde, toplumun içinde. Satılmışlar, kanmışlar, yetişmiş nesiller. Bütün bunlar tabii büyük bir umutsuzluk doğuruyor ve deniyor ki nasıl mümkün olabilir kurtulmak? Nasıl olabilir? Böyle de olsa bizim için tek yol var, o da kurtulmak. Yani başka bir alternatifi yok. Yani üç çeşit tarz olur da hani birini seçersiniz. Çünkü burada ya toplum tamamen çökecek, kendi düşüncelerimiz, kendi medeniyetimiz, kendi hayat tarzımız hepsi gidecek. Bize işte bir esirlerin, kölelerin hayatı kalıyor. Yahut da bir yol bulup bunun içinden çıkacağız. Böyle olunca şüphesiz biz ikinci yolu tercih edeceğiz. Yani birinci ilkemiz bizim umutsuzluk diye bir tartışma yapmamak kafada. Yani umut var mı, yok mu? Bunu silmek lazım geliyor ruhumuzdan. Çünkü başka çare yok. Yani umuttan başkası yok. Umutsuzluğu sileceksiniz kafanızdan, sileceğiz kafamızdan ve sildireceğiz kafalardan. Çünkü başka yaşamanın, hayatın başka bir alternatifi yok. Allah bizi yaratmış, bugüne getirmiş, Müslüman toplum, insanlar olarak bizi buraya getirmiş. Bundan sonra bize kapkaranlık bir gelecek vermesi söz konusu değil. Olabilir, göremeyebiliriz. Biz şimdi karanlık görüyoruz ama aslında aydınlıklar vardır. Ummadığımız çareler vardır. Umulmayan şartlar, imkanlar doğacaktır. Onun için biz mutlaka kurtulacağız diye çalışmamız, hazırlanmamız, hiçbir şey yokmuş engel önümüzde gibi örgütlenmemiz, tabii meşru kanun dairesinde ve ileriyi mutlaka aydınlık görecek şekilde ruhumuzu hazırlamamız ve buna göre çalışmamız lazım. Şimdi buna bir misal olarak İkinci Dünya Savaşı'nı söyleyebiliriz. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda son büyük gerçek bir İslam devleti olan Osmanlı Devleti çöktü. Ondan sonra işte bugünkü durum doğdu. Parça parça İslam ülkeleri. Böyle olduğu halde bütün işte İngiliz İmparatorluğu o zaman geldi. Fransızlar, İngilizler, bütün Avrupalılar gelip hepsi İslam ülkelerini sömürge haline getirdiler. Ruslar zaten daha önceden Türk ülkelerini işgal etmişlerdi. Çarlık Rusyası'nın çökmesiyle bir ümit doğdu fakat onu da kullanamadılar. 2 yıl sonra bu sefer de komünistlerin pençesine düştüler. Bu kadar karanlık bir tablo çıktı ortaya. Neden sanılırdı bu? 1000 sene gider böyle. O yüzdendir ki o karanlık, umutsuzluk içinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar da Tek çare olarak işte Avrupa'ya bağlanmak, Avrupa ne derse onu yapmak, İslam'dan mümkün olduğu kadar uzaklaşmak iyi bir çare sandılar. Çünkü çok uzun bir dönem umut yok. Karanlık görüyorlar ve işgal edilmiş her taraf. Suudi Arabistan işgal altında, şeye bağlanmış, krallık kurmuş güya ama İngiltere'ye bağlı. Irak İngiltere'ye bağlı, Filistin öyle, Mısır İngiltere'ye bağlıydı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bütün bu ülkeler, Cezayir, Fas, Tunus hepsi Fransa'ya bağlı. Yani unutmayalım ki bu çok, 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 çok eski bir zaman değil. Yani biz o günleri yaşadık işte. Hepsi bir yere bağlıydı. Türkiye'de işte resmiyette bağımsız fakat hakikatte bütün Avrupa'ya bağlı belki. Yani İngiltere'ye, Fransa'ya, ruhen Fransa'ya, aşağı yukarı ilişkiler bakımından da İngiltere'ye bağlı bir devletçik kurulmuş. Bu kadar böyle bir dönem akla gelmezdi ki yani 30-40 sene sonra bir hadise olacak ve bu hadisede bu durum değişecek. Hiçbir şey yok, ümit yok. Bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde de kişiler, hani alimler var, işte şuurlu insanlar var, şu var, bu var. Ama umut görmüyorlar yani. Umut gitmiş. Biraz bir şey söyleyen idam edilmiş. Biraz sesini çıkartan ezilmiş. Hatta o zaman işte 1940'lardan 45'lerden sonra işte Büyük Doğu çıkıyor, 43. O zaman şöyle 50'ye doğru ancak Necip Fazıl Bey'in bir beyti var. Çıkmıştır, kitabında da vardır bu. 1000 yıl sonra tarih diyecek ki diyor, 1000 yıl önce, Mısra o, 1000 yıl önce iğnenin ucuyla delindi zar, Resul'den haber geldi. Resul'den haber geldi. Mezarsız öldü Sezar. Şimdi burada dediği şu. 1000 yıl sonra tarih yazacak. Ne yazacak? Diyecek ki o zaman 1000 yıl önce iğnenin ucuyla delindi zar. Sonra peygamberden de haber geldi, müjde geldi ve mezarsız öldü Sezar. Şimdi burada demek istediği şu, yani belki 1000 yıl sürecek bu kötü durum. Belki 1000 yıl sürecek, fakat 1000 yıl sonra da olsa tarih diyecek ki bu 1000 yıl önce birileri iğnenin ucuyla zarı deldi diyelim Büyük Doğu mesela o zaman için. Çünkü öyle bir psikoloji var. Öyle bir şey gelmiş ki 1000 yıl gitmez bu. Ama 1000 yıl gitmese de iğnenin ucuyla biz zarı deldik. Ondan sonra peygamberden de haber geldi. Yani hadisleri okursanız anlarsınız. İçinde vardır bu haberler. Sezar yani diktatörler, bizim susturanlar, elimizi kolumuzu bağlayanlar artık gidecekler. O anlamdadır bu şey. Ama dikkat ederseniz öyle yakın bir zamana şey vermiyor. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra demiyor. Neden demiyor? Çünkü öyle bir psikoloji var toplumda. Siz 10 yıl sonra kurtulacaksanız desen hiç kimse inanmaz. Çünkü öyle bir şey yapmışlar. Öyle olmuş. Ama bu sadece Türkiye'nin içinde değil. Bütün İslam aleminde böyle bir çöküş, böyle bir durum var. Hatta bugün bile içinde bulunduğumuz şey o psikolojiden geliyor. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda ki bu yenilgi, Osmanlı Devleti'nin çöküşü ve istila, işgal, o zaman onun doğurduğu şey daha sonra işte beklenmedik bir şekilde Allah'ın bir lütfu şeklinde İkinci Cihan Harbi olup da bu müstemlekeciler yani emperyalistler mi dersiniz neyse işte istilacılar birbirine düşünce Biz kurtulduk. Allah'ın lütfu olarak İslam alemi kurtuldu. Ama o umutsuzluğa öyle düşmüştü ki hazırlıksız yakalandık. Eğer hazırlıklı olsaydık, mesela diyelim ki Türkiye Cumhuriyeti kuruluşunda artık hiçbir ümit yok, Avrupa'ya tamamen bağlı olmamız şart deyip tek alternatif olarak onu düşünüp her şeyi ona göre dizayn etmeseydi, yani 10 yılda 15 milyon genç yarattık yeni baştan demeselerdi, bir hiç olmazsa bir alternatif olarak İslam'ı, Müslümanlarla bir daha yine buluşmayı düşünselerdi, Allah'ın 15 yıl sonra 23, 38, 15 yıl sonra verdiği fırsat eşsiz bir fırsat. Suriye'yi de, Irak'ı da hepsini geri alır veya almayalım, hepsiyle birleşip tekrar Osmanlı Devleti'ni çok daha güçlü, çok daha kuvvetli kurardık. Fakat ümit kırılmış, umutsuzluk doğmuş ve bu umutsuzluk sebebiyle oluşan devletçikler mesela hepsi umudu kaybetmiş insanların sistemlerini kurmuşlar. Diyelim Mekke, Medine'de hani Suudlar bir o zaman krallık kurmuşlar. Mekke, Medine, şeriat diyorlar, İslam diyorlar. Fakat İngiltere İmparatorluğu'nun devletine kayıtsız şartsız bağlılar. Mısır bağlı o zaman. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki durumu söylüyorum. Bütün Kuzey Afrika gitmiş. Hepsi böyle. Böyle bir durumdayken işte Türkiye Cumhuriyeti de böyle hiçbir ümit yokmuş gibi alternatifsiz, tek kayıtsız şartsız batıya göre dizayn etmiş memleketi ve diğerlerini de susturmuş. Bütün bunlar olabilir ama olmaması gereken bir şey var. O da Müslümanların umutsuzluğa düşmeleri. İşte yanlışlık burada. Çünkü biz Allah'a inanıyoruz. Bütün bu kainat, her şey onun eseridir ve şu anda da o yürütüyor.
O yürüttüğüne göre şartlar ne kadar kötü olursa olsun, ne kadar bozuk olursa olsun, ne kadar umut kırıcı olursa olsun, hiçbir ışık görünmese de Allah'ın istediği takdirde bütün bunu silip, bir gecede silip yenisini yapabileceğini unutmamamız lazımdı. İşte biz bunu unuttuk.